O adam benim avukatım değil.
Gel geç. Güzel haberlerim var sana.
Sen laftan anlamıyorsun galiba. Ben kovdum seni. İstemeyeyim.
Oğlum ona sen değil, annen vasin olarak karar veriyor. Daha yaşın tutmuyor senin. Geç. Anlatacaklarım var. Hadi. Tebrikler. Başardın. Bravo. Hallettin yani mevzuyu. Planın tıkır tıkır işledi. Annem velayetini dedene vermeyi kabul etti.
Nasıl yani? Niye?
E seni kurtarabilmek için oğlum. Yani kadıncağız çalıştı, çabaladı. Çalmadık kapı bırakmadı şu senin teminat paranı bulabilmek için. Yani tesadüf ne oldu biliyor musun? İşinden kovuldu. <laughs> Deden gitmiş butiği satın almış. Hayırlı olsun. Butiğiniz oldu. Yakında terziliğe de başlarsın. He? İğne iplik falan. Yani dedene helal olsun. Annen parayı bulmasın diye gitti dükkan satın aldı adam. Büyük adam ya. Annen de ne yapsın? Senden vazgeçmek zorunda kaldı. Senin için. Ne oldu hiç sevinmedin?
Sana ne? Ne yapacaksın? Sevindim mi, üzüldüm mü?
Okudun değil mi dosyaları? He? Gözünü kaçırmandan belli. Hasan, bana bak oğlum. Hiç saklamaya çalışma. Sen iyi bir çocuksun. Annem masum. Dedenin kurbanlarından biri o. Siz de öyle. Ama yine de annende öyle bir yürek var ki... kadın çıktı aslanlar gibi savaştı dedenle sizin için. O kadar çok seviyor ki evlatlarını, canını verir sizin için. Ben bu kadar zamanda anladım. Sen nasıl hala anlamamakta inat ediyorsun? Sırf sen özgür kal diye kadıncağız bağrına taş basacak be.
İyi. Lafın bittiyse sana müsaade.
Birazdan büyük bir yol ayrımında bulacaksın kendini. Hayatının en önemli kararını vereceksin belki de. Kendin için. Geleceğin için. İyi düşün. Kalbini dinle. Oralarda bir yerlerde anneni sevdiğini çok iyi biliyorum. Senin için canını vermeye hazır anneni mi seçeceksin? Yoksa dedenle gidip koca bir yalanı yaşamaya devam mı edeceksin? İyi düşün. Karar senin.